Herkese merhabalar. Bu dersimizde örnek üçümüzü çözeceğiz. Örnek üçte diyor ki bu çıktıyı konsolda gösterin. Ee, şimdi geliyoruz arkadaşlar. Öncelikle ben şu, şunu doğrudan kopyalamak istiyorum. Print yazdığım zaman şöyle baktığımda geliyorum. Run dediğimde ne yapıyor arkadaşlar? Bizim değerlerimizi, yani içerisindeki değeri öncelikle şuradaki slash'i zaten doğrudan slash olarak yazıyor. Bu bir. İkincisi slash n'i de alt, yani new line alt, yeni bir satıra geçecek şekilde algılıyor ve ve akademik kısmını alt satıra geçiriyor. Şimdi bizim burada yapmamız gereken şey ne arkadaşlar? Öncelikle ben bu çıktıyı elde etmek istiyorsam bir kere şu e, backslash'i bir özel karakter olma durumundan çıkarmam lazım. Bunu özel durumu e, özel karakter olma durumundan çıkardığım zaman şöyle görmüş olduğunuz gibi bununla karşılaşıyorum. Şimdi mesela ben burada neden bu e, ters slash peki e, başlangıçta özel karakter olarak algılanmıyor? Bu bizim e, ters slash sadece işte gerekli, yani sadece özel komutu olan e, başlangıçta kullandığımız zaman sadece özel komutu olan yerler için kullanılıyor. Tabii ki bu o kadar önemli bir mevzu değil arkadaşlar. Yani bunu ezberlemenize gerek yok. Zaten görüyorsunuz burada size uyarısını veriyor. O yüzden bunu hiç aklınıza bile getirmeyin. E, görmüş olduğunuz gibi şöyle run dediğimizde bizden istenen çıktıyı tam olarak ekranda göstermiş oluyoruz. Tabii ki bizim çıktımızı böyle direkt backslash'lerle uğraşmadan, uğraşmadan doğrudan vermemizi sağlayan e, bir özellik vardı. O da neydi? Raw string'ti. Başına R koyuyoruz ve doğrudan ifademizi şöyle içine yazdığımızda, çift tırnağın içerisine yazdığımızda ya da tek tırnağın içerisine yazdığımız zaman ne oluyordu arkadaşlar? Doğrudan içerideki ifade neyse backslash falan bakmadan doğrudan e, tam olarak ne yazdırmak istiyorsak onu ekrana yazdırabiliyorduk. Burada raw string'i kullanarak. Örnek üçün sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki örnekte görüşmek üzere.